Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Terazi burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah 2024'ün 3. haftasını güzel bir şekilde geride bırakmışsınızdır. Bu videomda sizlere 22 Ocak haftası içerisinde yaşayacaklarınızdan bahsedeceğim. Kanalıma abone olduysanız zaten bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve bundan sonra yapacağım tüm paylaşımlar hakkında bildirim almak için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi sevgili Terazi burcu, bir de şunu hatırlatmak istiyorum. YouTube BurcManya kanalımızın ana sayfasına girdiğinizde üst tarafta oynatma listeleri butonu göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda karşınıza çıkacak olan burçlar arasından Terazi burcunu bulabilir ve sonrasında sizler hakkında yaptığım tüm paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Terazi burcu 22 Ocak haftası içerisinde arkadaş ya da iyi bir insan olduğunu düşündüğünüz birinin gerçek yüzünü görmenize yardımcı olacak bir durum ortaya çıkabilir. Bu size ya da bir yakınınıza karşı davranışlarında büyük hata yapan biri olacaktır. Terazi burcu bu hafta bu durum bu kişiyle ilgili aranızdaki ilişkinin yeniden düşünmenize ve bir şekilde bitirmenize neden olabilir ilişkinizi. Zaten iyi hazırlanarak planlanmış bir eylem planını uygulama sürecindeyseniz işinizle ilgili iyi maddi sonuçlar elde edebilirsiniz. Terazi burcu 22 Ocak haftası içerisinde asıl işinize ek olarak maaşınızın da artmasını sağlayacak bir teklif alabilirsiniz. Bir kişinin hayatındaki bir olay büyük olasılıkla aile ya da akraba çevresinde bir toplanmanın sebebi olacaktır. Evlilik teklifi almak ya da etmek veya evlenmek için uygun bir haftadasınız. Alacağınız haberler sizi hoş bir şekilde şaşırtacak, kesinlikle size fayda sağlayacak ya da gelecekteki başarılarınızın bazılarının temeli bu haberler olacak sevgili Terazi burçları. Terazi burcu bu hafta eviniz ya da geleceğiniz için önemli bir teklif ya da belge alabilirsiniz. Pek çok beklenmedik olay ve deneyim yaşayacağınız, temposu yüksek bir hafta geçireceksiniz. Geleceğiniz, sunumlarınız ya da sınavlarınız için önemli olan konularda şanslı olacağınızı da söyleyebilirim. Sizin için önemli olan çabalarda ifade veya başarı için yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Geçmişinizden bazı olaylar ya da insanlar yeniden ortaya çıkabilir. Ancak bunların şimdiki zamanda geçici, neredeyse algılanamaz etkisi olacaktır. Yani geçmişte sizin için çok önemli olan şeylerle karşılaşabilirsiniz ya da insanlarla, ama artık hayatınızda pek bir etkileri olmadığını fark edeceksiniz. Sevgili Terazi burcu kadını, başka birinin özel hayatına dair sırların paylaşılması, dedikodu yapılması Ya da yayılması, yanlışlıkla evet yapılması diye tekrarlamışım. Ya da yayılmasıyla başlayacak bir takım entrikalara dahil olma riski altında olabilirsiniz. Bu nahoş ve aşağılayıcı durumdan olabildiğince kaçınmaya çalışın arkadaşlar. Bir bebek ya da çocukla ilgili bir deneyim edinebilir ya da önemli bir sorumluluk üstlenebilirsiniz. Sizin yetişkin çocuklarınız varsa kendinizi çocuğunuzun hayatındaki hoş olmayan bir deneyimle ilgili bir sırrı hoş olmayan bir şekilde açığa çıkaracağınız bir durumda bulmanız mümkün. Aman dikkat edin, çocuğunuzun kirli çamaşırlarını siz kendiniz ortaya dökmeyin. Terazi burcu erkeği aile ve akrabalarınızla ilgili birçok göreviniz olacak ve deneyim yaşayacaksınız. Nişan, düğün, yıl dönümü toplantıları yapılabilir. Akraba ya da arkadaş çevrenizden bir kişi beklenmedik bir toplantıya sebep olabilir. Beklenmedik pek çok olay yaşayacaksınız. Bu aşamada duygusal olarak kendinizi tükenmiş hissedebilirsiniz sevgili Terazi burcu erkekleri. Sevgili Terazi burcu, genel olarak sizler hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah haftanız güzel geçer. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.